Bu, buradan gideceksin, tamam.
Valla bebek var evde bir tane, skuter aldık ona işte. Oğlanlara da ne, neler aldık işte, Lego aldık. Yine başka farklı alışverişlerde bulunduk.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun. Yani bayağı bin üç yüz liraya iyi bir alışveriş yaptığımızı düşünüyoruz.
Dışarıda alsaydınız bu kadar ne kadar tutardı tahmin?
Oyuncaklar için mi konuşuyoruz? Yani dört, dört bin beş bin arasında tahmin ediyorum bir ücret öderdik diye düşünüyorum.
Buraya ilk gelişiniz mi?
Yok. Devamlı Star City'ye ve özellikle tabii ki Toyzz Shop'a Erkenden mümkün olduğunca ondan on bire kadar o aralıkta gelmeye çalışıyoruz ki alışverişimizi yapalım. Senelerdir böyle aşağı yukarı dört senedir takip ediyoruz.
Sağ olun. Ayakkabı aldık indirimleri duyunca. Bir sürü yani. <laughs> üç dört poşet falan.
Hı. Şey mi, fiyatlar nasıl? Çok mu uygun? O kadar çok ayakkabı almışsın.
Yani uygunlar. Ee, bir al, birinci üründen sonra indirimlere giriyordu zaten. Bize duyunca okullar açıldığı için ayakkabı aldık kendilerimize.
Oğluma ayakkabı almaya çalışıyorum. Çok hızlı büyüyor çünkü ve çok güzel bir marka.
Maşallah. Hı hı.
Ve düşüyordu.
Fiyatları nasıl?
Fiyatları çok iyi. Fiyatlarından çok memnunum. O yüzden bir sürü çift aldım. Ki çabuk büyüyorlar. Ona rağmen bir sürü çift aldım. Rahat rahat giysin diye.
Daha önce de geliyor muydunuz buraya?
Evet. Çok geliyorum. Çok da severek kullanıyorum buranın ürünlerini. Garaj günleri de çok gelirim.
Ne? Ordu ile buranın arasındaki fiyatlar nasıl?
Çok iyi. Neredeyse yarı.